Akciğer kanseriyle mücadele eden Billur Kalkavan, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Kalkavan'ın ölümü sonrası Instagram hesabından paylaşım yapan Tuba Büyüküstün, Kalkavan'a sarıldığı fotoğrafın üzerine duygusal bir not yazdı. Dobra kişiliği ve başarılı oyunculuğuyla tanıdığımız elli dokuz yaşındaki Billur Kalkavan, bir süredir sağlık sorunlarıyla boğuşuyordu. Kalkavan bu sabah saatlerinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ölümüyle herkesi yasa boğan Billur Kalkavan için Tuba Büyüküstün duygusal bir paylaşım yaptı. Güzel oyuncu, eğer Billur Kalkavan'ı hiç tanımadıysanız, sadece yanında olmak bile eğitirdi insanı. Mesela ne görürdünüz onda biliyor musunuz, elinde olmayanlar için şikayet etmek yerine olanlar için şükretmeyi. Kimsenin arkasından konuşmamayı, saygısızlık yapmadan açık sözlü ve dürüst olmayı. Sevdiklerinle olduğun anı yaşamayı. Olduğun halinde saklanmadan gerçek olabilmeyi. Meraklı olmayı, hayatın bilgilerine aç olmayı ve o bilgileri başkalarıyla paylaşabilmeyi. Hata yaptığını kabul etmenin büyük bir özgürlük olduğunu. Zenginliğin parayla alakası olmadığını, hayvanlarla da saatlerce sohbet edilip hal hatır sorulabileceğini. Sevgi ve muhabbetin bu hayatın çarkı olduğu bu ve aklıma gelmeyen bir sürü şey. O bizim bilimiz.